Milliyetçi Hareket Partisi Nazilli Belediye Başkan adayı Haluk Alıcık ve meclis üyesi adayları seçim çalışmalarını sürdürüyor.
MHP Nazilli Belediye Başkan Adayı Haluk Alıcık ve meclis üyesi adayları ve partililerle birlikte yürüyüş yaparak halkı selamlıyor. Onlarla sohbet eden Alıcık sorunları not ederek çözüm yolları arıyor.
Vallahi işte seçim çalışmalarına gece böyle yürüyerek geçiyoruz. Tamam. Ve konvoy yapmamaya karar aldık. Zaten geçen seçimde de yapmıyorduk. Tamam, bu seçimde de yapmıyoruz. Ve yürüyerek halkımızı selamlıyoruz. Tamam mı? Böyle devam ediyor seçim. Peki inşallah ya. Biz Büyükşehir'i istiyoruz, Nazilli'yi istiyoruz. Ve inşallah halkımıza daha güzel hizmet sunacağız. Büyükşehir'le beraber. Tamam.